Şimdi bazı insanlar var. Bazı ortamlara girdiklerinde hemen kişiyi süzmeye başlarlar. Ve derler ki, ya sen sanki kilo almışsın ya, gittikçe kilo alıyorsun, bence biraz dikkat etmelisin kendine. Ya da kişi çok zayıflamışsa, sen gittikçe zayıflıyorsun, ne yapıyorsun kendine, ye bir şeyler, bu ne hal diyebiliyorlar. Halbuki şunu kestirmemiz lazım. Kişi kilo almak istiyor mu? Ya da zayıf olan kilo almak isterken kilolu olan zayıflamak mı istiyor? Ya da kişi e, kilosundan da memnundur. Kilo da almak istemiyordur, zayıflamak da istemiyordur. Ama karşıdaki kişi onu kilolu buluyorsa ya da zayıf buluyorsa bu sefer bunu kafaya takmaya başlar. Ya da gerçekten ciddi bir hastalığı vardır ve yüzü solgundur, rahatsızdır, e, geceleri uyuyamıyordur üzüntüden. Ama dışarıya bunu belli etmemeye çalışıyordur, gülümsemeye çalışıyordur her şeye rağmen. Ama o kişi dank diye gelir ortaya, senin yüzün solmuş, neyin var diyebiliyor. Bunu gerçek hayatta da yapabiliyorlar ve sosyal medyada da yapabiliyorlar. Sosyal medyada özellikle daha fazla oluyor. Tanımadığınız insanlara yorum yaparken, mesaj atarken böyle bir hakkınız yok. Lütfen insanları üzecek herhangi bir kelimeden kaçınalım. İnsanları mutlu edecek e, kelimeler varken, cümleler varken neden e, fiziğini, görüntüsünü süzmeye başlıyoruz? Mesela şöyle diyebilirsiniz. Karşınızdaki kişi hasta da görünse, güzel de gözükse her zaman ne kadar güzel olmuşsun maşallah, öyle bir neşelisin ki içim açıldı diyebilirsiniz. Yalan söyleyin demiyorum. Eğer söyleyecek bir şeyiniz yoksa hiçbir şey söylemeyin. Kimseye bir şey söylemek zorunda değilsiniz ama kimseyi de hastalığıyla, görüntüsüyle vurmak zorunda değilsiniz. Bunu yaptığınızda hiçbir şey kazanmıyorsunuz kalp kırmaktan başka. Lütfen insanların görüntüsünü bırakalım. Girdiğimiz ortamlarda iyi olacak, sevindirecek cümleler kullanalım. Mesela yemeğin çok güzel olmuş, bayağı maharetlisin maşallah diyebilirsiniz. Yemeğin tuzunu, karabiberini, baharatını eleştirmek yerine ne kadar lezzetli olduğunu vurgulayıp verdiği emeğe teşekkür edebilirsiniz. Görüntüsü de aynı şekilde ne kadar şık olduğunu vurgulayabilirsiniz. Günden güne daha da güzelleştiğini söyleyebilirsiniz insanlara ve çocuklara. Buna dikkat çekmek istedim. Bu aralar böyle şeyler çok oluyor. Ee, gerçekten o kişiler adına ben üzülüyorum. Lütfen çok dikkat edelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.